Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.
Kıymetli Atçılık Kütüphanesi takipçileri, herkese merhabalar. 13 Ağustos Pazar İstanbul Yarış Programı'nı konuşmak için sizlerle tekrar bir aradayım. Herkese İstanbul Yarış Programı'nda şimdiden bol şanslar dilerim. 2 altılı ganyanın olduğu 10 koşulu keyifli bir İstanbul programı bizi bekliyor. Biz birinci koşudan hemen yorumlamaya geçelim. Birinci koşu bir 16 handikap yarış, 1400 metre çim pistte 4 yukarı Araplara. Grupla baktığımız zaman süratli geçmesi gereken bir yarış. Singapur, Yürekli Çocuk, Hopadan gibi önde süratli giden isimler var. Böyle olunca açıkçası son yarışları çok formda bir isim var burada. Kimdir bu isim? 4 numara Mili Bey. Öndeki grubun hemen arkasına yatıp bir yerden sonra yürüyüp yarışı kazanmaya çalışacaktır Mili Bey. Ondan dolayı 4 numara Mili Bey benim bu yarışta net olarak favorimdir. Kazanmasını da beklediğim isim. Bence Mili Bey bankosuyla başlayabiliriz. Mili Bey'i biz ilk ayakta tek yazıp birinci ayağa bu şekilde başlayalım. Ve geçiyoruz günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu 3 yaşlı Araplara 1500 metre sentetik pistte meyilli bir koşu. Ben burada favori olarak 3 numara Isfahan öneriyorum. Halis Karataş binmiş. Atman ekürüsünün bir safkanı. İlk yarışında bir 5 boy kadar startta kaldı. Orijinine baktığımız zaman baba Uçan Bey, anne Özgür Bike. Özgür Bike zaten Sarafin gibi bir ismin de annesi. Anne ki ikinci anne de Malibu Göl. Yani orijinal konusunda çok bir sıkıntı yok bu safkanda. İlk yarışında o startta kalmasına rağmen sonlarda çok etkili bindirdi geldi. Eğer ki yarın o yaramazlığı yapmazsa bence yarışı kazanmaya yakın isim. 3 numara Isfahan benim net favorimdir. İlk rakip olarak 7 numara Suzi amca önereceğim. Vedat Abiş binmiş. Bu safkanı bir de sentetik pistte görmek lazım ve ben bu safkanın uzun mesafeye çıkmasını çok bekliyordum. Bence bu safkan mesafeyi çok daha güzel koşacak. Sürekli yarış içinde aynı tempoda koşuyor çünkü. Vedat Abiş'in de ısrarıyla ikinci sırada 7 numara Suzi amca diyorum. Daha sonra 3. sırada önereceğim safkan 1 numara Bahçedere Bey'i. Orijinine baktığımız zaman baba Batur Şah ki Batur Şah'ın da annesi Malibu Göl bu arada. Annesi Elif Hatun. İlk yarışı kötü değil. Yarış derecesi 1.29 olmuş. O gün için çok hazır olan Acuntay gibi bir isme geçildi. Yarın mesafenin uzaması önde eğer ki yalnız kalıp tempo yapabilirse bu isme yarar. 3. sırada 1 numara Bahçedere Bey'i diyorum. Bence bu 3 isim yeterli gibi. Ben 3 isimden birinin kazanacağını düşünüyorum. Sıralamam 3-7-1. Ve geldik günün 3. koşusuna. Şart 5 bir yarış, 3 yaşlı İngilizlere 1600 metre çim pistte. Ben yine burada bir banko tercihim olacak. Kimdir o isim? 2 numara Gracia Senior. Koştuğu yarışlara bakalım kısaca bir Gracia Senior'un.
Grup 3 Mevlana koşusunda 3. Daha sonrasında Sadık Eliyişi Dinçer Cebek koşusunda 3. 4. Cahit Aybek koşusunda 9. olmuş. Sonra Anafartalar yarışında Halis Karataş tercihiyle koşmuş, 7. olmuş. Sonra 1500 x 5 bir yarışta Serseri At El Audaz'ın bence biraz da Özcan Yıldırım'ın o gün zamanlama hatasından dolayı kaybettiği yarışta 3. oldu. Gruba baktığımız zaman yarın Prince of Darkness gibi önde gidecek bir isim var ama ben Gracias Senior'un onu çok yakın takip edip bir yerden sonra atlayıp kazanacağını düşünüyorum. Ondan dolayı 3 numara, 2 numara Gracias Senior benim bankom olacak. 3. koşu bu şekilde. Ve geldik günün 4. koşusuna. 7 presende başlangıç ayağı. Şart 2 bir yarış. Benim bu yarışta kazanmasını beklediğim isim 1 numara Grand Opus. Bu safkan yarış hayatında Elazığ, Urfa'da başladı. Sonra Elazığ'a geçti. Orijine baktığımız zaman baba bir Machiavelli, yani bir babası Machiavelli, annesi ise Spring Elage. Spring Elage'in daha öncesinde London Kiss ve San Benito gibi iki tane de tayı var. Aman aman yavrular vermemiş ama son yarışı Grand Opus'un idare eder. Ondan da benim kazanmaya en yakın gördüğüm isim 1 numara Grand Opus. Rakip olarak önersem 2 numara Best Running, The Best Running'de 5 numara Sensin Kızım diyorum. Özellikle Sensin Kızım yarışa düzgün başlarsa çok daha tehlikeli olabilir. Çünkü son yarışta startta kaldı. Aradan sonra geldi. O bence bu üç isimden biri kazanır. Bir favorim rakip 5-2. Ve günün 5. koşusuna geçiyoruz. Kısa vade 8 bir yarış 3 yukarı İngilizlere. 1900 metre çim pistte Kemal Karamehmet koşusu. Gruba baktığımız zaman burada bir isim var. Kimdir bu isim? 2 numara Şikisan. Son koştu yarışlar Grup 3 Arjantin Jokey Kulübü ve Grup 2 Fevzi Çakmak koşusu. Yani o koştuğu gruplar haliyle bu gruplara göre çok daha ağır gruplar. Bugün için nispeten daha uygun bir grup bulmuş durumda bu safkan. Ondan dolayı 2 numara Şikisan benim net favorimdir. Ki Özcan Yıldırım'ı tercih etmiş Şikisan'ın Zafer Ateşi'ne ki yani istese bence Zafer Ateşi'ne de binebilirdi. Şikisan tercihiyle benim 2 numara favorim. İlk rakibi 5 numara Bright Hope. Bu safkan her ne kadar orta ve kısa mesafeleri daha iyi koşsa da yarın süratli geçmeye aday bir koşu. Luminescence önde gidecektir. Peşine Şikisan takılacaktır. Ben onları Subutay'ın da yakın kovalayacağını düşünüyorum. Böyle olunca bence ilk rakip 5 numara Bright Hope olacak. Daha sonrasında 3. sırada 1 numara Anadolu Şahini diyeceğim. Halis abinin tercihiyle bu safkan bence ideal bir orta mesafe safkan ama yarın süratli gidecek yarışta Halis abi zamanla sprint atarsa gelip kazanabilir. 3. sırada 1 numara Anadolu Şahini diyeceğim. Daha sonra işte 4 numara Subutay diyeceğim. Bu safkan her ne kadar kısa mesafe atı gibi görünse de yarın Luminescence'ı önüne alıp bir yerden sonra onu atlayıp geçmeye çalışabilir. Vedat abi işte çok formda, hiç gelmeyecek atlarla bile yarış kazanıyor. Ondan dolayı bu ismi yazarsak bu 4 isimle bence kapanır. 2 favorim rakip 5-1-4 şeklinde. Ve geldik günün 6. koşusuna. 3 yaşlı Araplara 1500 metre sentetik pistte yine maiden bir koşu. Ben mümkün mertebe buraya çok at yazma taraftarıyım. Yani bana kalsa kapatılması gereken bir ayak ama yine de sıralama önereceğim. Benim favorim güzel hazırlıklarıyla İlk yarışında dördüncü olan 2 numara Alkanlı bir Kaysbert temsilcisi. Annesi Minik Kız. Minik Kız daha öncesinde verdiği yavrularından Cerrahpaşa ve Okçu Güzeli gibi iki tane böyle az uz olmayan başarılı koşan iki safkan var. O isimlerin öz kardeşi. İlk yarışında bence jokey hiç sıkmamış Mehmet Kaya. Bu yarışta hedef bence. Ondan dolayı 2 numara Alkanlı benim net favorim. İlk rakibi 8 numara Maycengo diyorum. Bu safkan koştukça bence daha iyi yerlere gelecek. Daha sonrasında sırasıyla 9, 10, 6, 7, 5, 1 numara hatta Akına'daki geçen gün yarışı bıraktı. Niçin öyle olduğu anlamadım. Bence çok at yazmak lazım. Tekrardan sıralamayı vereyim. 2 numara favorim. İlk rakibi 8, daha sonra 9, 10, 5, 6, 7 ve 1 yazabiliriz. Ve geçiyoruz günün 7. koşusuna, Nedim Ekmen koşusuna. Grup 3 bir yarış, 4 yukarı Araplara 1500 metre sentetik pistte koşulacak yarışta. Benim burada net olarak favorim 7 numara Kumbey, zaten başarısı ortada. O safkan pedigrisine baktığımız zaman Baba Karaüzüm annesi ki ikinci anne Dilay'da, üçüncü anne Ilgın olduğunu görüyoruz. Dayala, Dalayla gibi çok nitelikli safkanlar vermiş bir anne. Kumbey'de eğer ki yarış biraz da sürate binerse Bordo Mavi'ye, Kardeşcan Demirberk'e hatta ekürlerden Rüzgar'dan da eşlik ederse sonlarda etkili sprint ile gelip yarış kazanabilir. Ondan dolayı benim net favorim 7 numara Kumbey'dir. Halis Karataş idaresinde. Bu safkanın ilk rakibi olarak ben 8 numara Rüzgar'dan ve 1 numara Feda'yı önereceğim. Bu safkanlar iki ekürü yarın Bordo Mavi'nin hemen peşine takılıp bir yerden sonra atlayıp yarışı kurtarmaya çalışabilirler. Özcan Yıldırım'la Mustafa Çiçek gibi iki tane başarılı jokey var ekürlerde. Ondan dolayı ilk rakip bence 8 numara Rüzgar'dan. Daha sonra da 5 numara Demirberk'e Vedat Abiş'siz artık açık yarışlarda at yazmamız mümkün değil. Yani Vedat Abiş'in bindiği atları yazmamamız mümkün değil. Mutlaka yazmak gerekiyor. Sentetik pistte daha önce grup 3 yarışta kazandı bu safkan Görkem idaresinde. Yarın Vedat Abiş'te eğer ki yarışta biraz sürate binerse bir yerden sonra atlayıp sprinterlere avlanmadan yarışı kazanabilir. Daha sonra ise önde giden isimlerden bir numara Bordo Mavi'yi yazmak istiyorum. Bu safkan önde kaldığı yarışlarda inanılmaz farklı koşabiliyor. Yarın eğer ki erken de pres yemezse yarışı kazanabilir. Ben bu 4 isimden birisinin kazanmasını bekliyorum. Favorim 7 numara, ilk rakip 8, daha sonrasında 5 ve 1. Ve geldik günün en keyifli ve senenin en önemli koşularından bir tanesi olan 1600 metre çim pistte grup 1 bir yarış 3 ve yukarı İngilizlere Fatih Sultan Mehmet koşusuna. Asian Final Burgaz gibi iki tane önemli şampiyonun koştuğu bir yarış. Onun dışında son zamanların formda ismi Traktör var. Benim bu yarışta net favori bir ismim var. Kimdir bu isim? 6 numara Time to Shine. Gruba baktığımız zaman Time to Shine'la gidebilecek bir tane isim yok. Yarın bence startla birlikte liderliği alıp beyaz bayrak aynı yapmaya çalışacak. Ondan dolayı 6 numara Time to Shine'ı ben çok çok önde tutuyorum. Burgas'tan da Asian Final'dan da önde tutuyorum. Bence yarışı kazanmaya en yakın isim 6 numara Time to Shine.
İlk rakibi 1 numara Asian Final. Halis abi bence bu sefer çok daha öne yakın gidecektir. Geride beklemeyecektir. Ondan dolayı ilk olarak 1 numara Asian Final önereceğim. Daha sonra 2 numara Bugas Şampiyon. Yani uzun uzundan sonra, uzun yarışlardan sonra kısa geliyor. 1610 safkan için birazcık kısa ama her şeye rağmen eğer ki Time to Shine beklediğimiz yarışı koşamazsa kendisine bir şans yaratabilir. Son olarak ise 7 numara Traktör. Yarışın şöyle bir ihtimali var. Yarış Traktörle Time to Shine arasında kalabilir. Biri 1, biri 2 gidip gerideki grubu avlanmadan yarış kazanabilirler. Bence çok zor bir yarış. Bu 4 isimde geçebiliriz diye düşünüyorum. 6 çok çok önde tuttuğum safkan. Risk alanlar bence tek yazsın. Rakip önce 1, sonra 2 ve 7. Ve geldik günün 9. koşusu olan Doktor Ender Aydıner koşusuna. Kısa vade 8 bir yarış. 3 yukarı İngiliz dişi safkanlara 1200 metre çim pistte bir sürat koşusu. Gruba baktığımız zaman Saetta gibi çok süratli bir isim var. Bunun peşine takılacak Serda ve Special One gibi isimler var. Böyle olunca benim bu yarışta çok iyi koşmasını beklediğim ve net olarak favorim olan isim 8 numara Operasyon Vedat Abiş idaresinde. Bence 4-5 gidip bir yerden sonra sprint atıp kazanmaya çalışacak. Ondan dolayı 8 numara Operasyon benim net favorimdir. İlk rakip olarak önde giden isimlerden 4 numara Saat diyeceğim. Saat daha gerek Seriday gerek de Special One'dan çok daha süratli bir isim. Ondan dolayı ben ilk rakip olarak 4 numara Saat önereceğim. Daha sonrasında 2 numara Prenses Han. Ya inanılmaz formda bir safkan. Hiç olmayacak yarışları kurtarabiliyor. Yarın önde aşırı tempo olursa kendi temposuna gidip bir noktadan sonra sprint atıp gelebilir. Ondan dolayı 3. sırada ben 2 numara Prenses Han diyeceğim. Son olaraksa bu grupta yarın yarış gidişatından Halis Karataş'ın tercih etmemesine rağmen yarış gidişatından 1 numara Always Saki'de bir şans verebiliriz. Yani kısaca 4 isimle geçeriz diye düşünüyorum. 8 önde favorim rakip önce 4 sonra 2 sonra da 1. Ve geliyoruz günün kapanış ayağına. Günün kapanış ayağında benim bir bankom olacak. Kimdir bu isim? 1 numara Yelben. Artık bence kazanacak seviyeye, kıvama geldi. Safkan son yarışında biraz da Sadık Altay'ın aşırı güveninden kaybetti. O gün neredeyse Bertanan'ı bile geçiyordu. Yarın gruba baktığımız zaman çoğu bir yarış koşmuş. İsimler bir araya gelmiş. 1500 metre bence bu safkanlar için birazcık sıkıntılı. Yarın bence bu isim ekürüsünün de desteğiyle, ki ben ekürüsünden de iyi bir yarış bekliyorum Ozan Kaya'dan. Yarın bence 400'den sonra yürüyüp liderliği alıp yarışta kazanan isim olur. Bir numara benim yarın için ikinci altılıdaki bankom olacak. Bir numara Yelbeğen Banko.